Herkese merhaba arkadaşlar. Personel Trader ekibinden Ersin ben. Bugün sizlere uzun zaman sonra bir Bitcoin analizi yapmak için kameranın başındayım, ekranın başındayım. Öncelikle bu göstermiş olduğum grafik Aralık ayı içerisinde aralığın sonlarına doğru yükseliş senaryosu için konuştuğumuz analizde beklediğimiz yükseliş senaryosunu öngördüğümüz grafiğimiz ekranımızda açık. Bu grafiği ben sizlere Aralık ayında çektiğimde henüz bu civarlarda falandık. O zaman da demiştik ki bu kutunun içerisine gireriz. Yani buradaki alt kırmızı kutunun içerisinden çıkarız. Daha sonrasında hedefimiz buradaki yeşil kutu boyu kadar bir hedefimiz olacaktır. Ama treni kaçırmaya gerek yok. İçeriye girdiğinde tekrar kutunun dibine test verdiğinde bu yükselişi yakalarız demiştik. Fakat daha sonrasında fiyat buraya gelmek yerine daha farklı bir Fibonacci 618 düzeltmesine kadar geldikten sonra beklediğimiz 31K direncine kadar fiyat gitmiş olarak görüyoruz. Buradaki çizgiler vesaire hepsi bir önceki yayınımızda da mevcut zaten. Orada da bahsetmiştim. Peki bundan sonra ne olacak? O yayında bahsetmediğim birkaç şeyden bahsetmek istiyorum sizlere. Hemen bunu eski haline tekrardan geri çevirelim. Şimdi Bitcoin'de uzun vadeli olarak trade etmemizdeki birinci öncelik spot alımlarda yapacağımız alımlar ve bu alımları satacağımız bölgeler konusunda fikir edinmek maksatlı yaptığımız analizler. Nedir bu? Ne anlama geliyor? Yani şu, burada yapacağınız çok çok büyük X'lerin kazanılabileceği noktada alımları yapabilmek için Bitcoin'de uzun vadeli trade'ler, analizler yapıyoruz. Veya çok derin düşüşlerin yaşanacağı dönemleri kavrayıp elimizde bulunan mallardan bir an önce kurtulmak için analizler yapıyoruz. Yani spot taraf için uzun vadeli analiz yapıyoruz kısacası. Kaldıraçlı taraf için yeri gelir 15 dakikada, yeri gelir 2 saat, yeri gelir 1 dakikalık grafikten bile trade yapabilirsiniz. Bu sizin tecrübenize ve risk iştahınıza göre değişen bir şeydir. Fakat bugün burada yapacağımız Bitcoin analizi spot tarafla ilgilenen arkadaşlar için daha çok önemli. Bitcoin'in geleceğiyle alakalı daha çok önemli. Şimdi lafı çok fazla uzatmadan neler bekliyor bizi, neler yapacağız onlardan hızlıca bahsedeceğim. Burada gördüğünüz iki tane çizgi var arkadaşlar. Bir tanesi kırmızı çizgimizdi. Bu yükselişin yeşil kutu içerisine girdikten sonra yapacağı retest ve daha sonrasında da kutunun tepesine kadar gideceği hareketi belirtmiştim. Fakat burada gördüğünüz gibi tam olarak beklediğimiz 18.500'lere gelmedi de 19.500'lerden fiyat yukarıya doğru gitti. Burada daha önce işte Fibonacci değerlerine falan bakarak girseydik 19.600'den bu dibi yakalama şansımız vardı. Tabii biz bunu Paid grupta diğer özel arkadaşlara vesaire bunları paylaşımını yapıyorduk. Yine Twitter'dan da ara ara Bilge Hoca sizlere paylaşımlar yapıyor zaten. Bununla beraber şimdi bundan sonra gelecek olan hareketi de ben daha önce bu şekilde çizmiştim ve paylaşmıştık. Biraz gecikmeli geliyor çünkü günlük grafik üzerinden, günlük zaman dilimi üzerinden yapmış olduğumuz bir grafik olduğu için maalesef süreler uzun sürebiliyor. Gerçekleşmesi uzun sürüyor daha doğrusu. Şimdi burada görmüş olduğumuz gibi 24.300 seviyelerine kadar bir düzeltme ve geri çekilme bekliyorum. Bunun birinci temel önceliği burada bulunan günlükteki FTR bölgesi. Bu çizginin aynı zamanda bir SR bölgesi olarak çalışması, yani bu çizginin aşılamıyor olması, aşılmaya çalıştıkça sürekli red yemesi vesaire. Bu bölge günlük SR seviyesi diye şuraya da not alayım. Daily SR diyelim. Burası benim için Daily SR'dır. Bazı arkadaşlar burasını bu şekilde kabul etmiyorlar. Herkesin analiz yöntemi farklı, herkesin yoğurt işi farklı. Ben bu şekilde belirliyorum bunu. SR bölgesi benim için burası. Şimdi bundan sonra benim daha önceki grafikte şöyle hemen haftalık grafiğimize gelelim. Neden bu düşüşten sonra buraları bekliyorum? 42-44 bölgesine kadar bir yükseliş bekleyeceğim. Bunun sebebi öncelikle bu düzeltmenin neden buraya geleceğinin ilk temel nedeni buradaki FTR bölgesi. Aynı zamanda bu kırmızı çizgimizin SR olarak çalışması. Bununla beraber bu dip ve bu tepe arasında bir Fibonacci çektiğimizde 0.5 bölgesi 25.200'lere denk geliyor. Fakat bu 25.275 seviyesi buradaki FTR'yi doldurmayacağı için ben 618 seviyesini bekleyeceğim. Bu 618 seviyesi de buradaki FTR dediğimiz bölgenin, bazısı bunu ICT diyor, ismi çok önemli değil. FTR dediğim bölgenin dibine denk geliyor. 23.923. Hemen bakalım bu bölgenin dibi kaçmış? 23.896. Yani ben o yüzden 618 bölgesini bekleyeceğim alım yapmak için. Tabii ki 25.200'lerden 4 saatlikte veya 2 saatlikte şöyle bir market kırılımı görürsem spot alımlarıma hızlıca geçerim. Yani beklemem yani alt bölgeyi. Burada göreceğim market kırılımıyla beraber. Ama benim ilk mal toplamak için bekleyeceğim alan 23.950'ler. Yani 24K'ya gelecek olan bir temasla beraber ben yapacağım alımlarımı altcoin'lerde de yine benzer teknik analiz yöntemine göre yapacağım. Buradan yapmış olduğum alımlarımda da altcoin'lerde en az 3 ya da 5x civarı karlılık bekleyeceğim. Ve 19.550, 19.500 seviyesinin altında günlük kapanışa kadar da bu almış olduklarımı stoplamadan taşımaya devam edeceğim. 3 ay, 5 ay, 6 ay, 9 ay artık neyse beklediğim hedef gelene kadar veya pozisyonlar 19.500'ün altına indiğinde stoplayacağım seviyeye kadar spot alımlarımı bu şekilde toplamayı düşünüyorum, tutmayı da düşünüyorum.
Burada 23.920 bölgesinden ben alımlarımı yaptıktan sonra alımlarımın tamamını bu bölgeden yapmayı düşünmüyorum bu arada arkadaşlar. %70'lik kısmını bu bölgeden yapacağım. Son kurşun olarak ise maliyeti bir tık daha aşağı çekebilmek açısından ise 22K bölgesini bekleyeceğim. 0.790 bölgesindeki son o düzeltme alanını bekleyeceğim. Bu düzeltme alanı gelirse de buradan da yine geri kalan %30'umu alımlarımı harcayacağım. Muhtemelen maliyetim buradaki 705 seviyesine falan inecektir veya bir tık daha üstüne çıkacaktır. Bununla birlikte taşıyacağım bölgede 42, 44, 46, 48 bine kadar olacaktır. Yani daha üstünü beklemeyeceğim arkadaşlar. Ben 42 bini gördüğümde elimde ne kadar bu bölgeden almış olduğum altcoin'im varsa ben artık burada vedalaşacağım. Elimde hiçbir şey tutmayı düşünmüyorum. Buradan topladıklarım eğer ki stoplanmazsak, altını tekrar çiziyorum, 19.500 altında ben elimde ne var ne yok satarım ve uzun bir süre 13.000 bölgeleri, 9.000 bölgelere gelmeden spot alım kısmına artık yönelmem. Bu bölgede de bu yükselişte de buradan gelen yükselişte de benim elimde hiçbir spot mal yoktu. Ben bu spot mallarımı buradaki, yani daha önce şuradan almış olduğumuz, bu bölgelerden toplamış olduğumuz spot malları bu yeşil kutunun içerisine girmeden önceki mumda elimizden çıkarttık. Çıkarttığımızda paylaştık. O yüzden şuradaki yükselişte benim elimde herhangi bir mal yoktu. Bu mal olmadığı için de herhangi bir karlılık veya zarar etme durumu da yaşamadım. Zaten altcoin'lerde o kadar ahım şahım gittiği durumlar olmadı. Şu an bile mesela Bitcoin'e göre çoğu çok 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 geriye düştü. Aşırı derecede erimeye başladı altcoin'ler. Bunun sebebi Bitcoin'in düzeltme alanına geliyor olması. Bitcoin'in düzeltme alanından 23.900'lerden, 25.200'lerden, yani şu iki aralıktan gelecek olan tepkisine göre marketin biraz daha soluklanacağını düşünüyorum. Zaten bu tepkideki gücü görebilmek adına Bitcoin dominansı yükseliyor. Bu dominansın yükselmesinden dolayı da altcoin'ler aşırı derecede eziliyordu. Bu bölgeden gelecek olan bir market kırılımı, tepki, bounce'la beraber artık Bitcoin üzerindeki o baskının azalacağını ve buraya doğru giden hedefe doğru daha güçlü, daha hızlı gitmesini bekleyeceğim için altcoin'lerde Bitcoin'e göre, yani burada yaşanmış olan yükselişe göre çok çok daha fazla ve sert hareket bekleyeceğim. Yani biraz altcoin sezonu dediğimiz sezon bu hareketle başlayacağımı düşünüyorum. Ama benim için tabii ki bu yılın içerisinde yaşanabilecek son fırsat olacak, son yükseliş olacak. Muhtemelen Aralık sonuna kadar falan sürebilir bu süreç veya Eylül ayına kadar gerçekleşebilir. Yani çünkü buradaki hareketin gerçekleşme süresi 3 ila 6 ay süresi içerisinde bekliyorum. Buradan gelecek olan bounce'un gücüne göre bu değişir. Neden bu bölgede elimdeki malları satacağım? Biraz da ondan bahsedeyim. Grafiğimiz günlükteydi. Şimdi haftalık kısma geçiyorum. Bunu ben daha önce birçok yayınımda, birçok Discord üzerinden vesaire birçok noktada paylaştım. Çizgilerimi tekrar geri alayım. Evet, burayı kaldıracaktım. Şimdi haftalık grafikteyiz arkadaşlar. Bu çizmiş olduğum kırmızı çizgilerin hepsi bir nevi direnç ve SR niteliği taşıyan bölgeler. Support resistance taşıyan bölgeler. Şimdi burada Bitcoin'in 69.000'den 15.476 bölgesine kadar düştüğü bir düşüş alanımız var. Burayı tek bir swing olarak kabul ediyorum ben. Yani şu şekilde kabul eden insanlar da var. İşte burayı böyle bir swing, burayı düzeltme. İşte ondan sonra bunu kaldırıyorum. Sonra diyor ki evet burası bir swing alanı, burası düzeltme. İşte böyle bakıyor veya işte ne bileyim şuraya alıyor. Böyle bakıyor. Bura kırılmadan market kırılımı görmem falan vesaire vesaire. Bir sürü farklı bakan var. Ama ben bu şekilde bakıyorum arkadaşlar. 69.000 ile 15.476 bizim ayı sezonunu derin olarak düşüşünü yaşatan nokta olduğunu düşünüyorum. Zaten burada da bir iş kırılımı veriyoruz. Burada market kırılıyor. Gördüğünüz gibi burada market kırılıyor ve trend bearish'e dönüyor. Şimdi de bearish düzeltme içerisindeyiz arkadaşlar. 69.000'den 15.000'e kadar düşmüş olan bir düşüşün düzeltmesi içerisindeyiz. Yani buradan rally geliyor, boğaya koşuyoruz bilmem ne falan filan. Bunlar hiç gerçekçi değil arkadaşlar. Yani bana göre de gerçekçi değil. Yani gerçekçi bulan varsa da neden gerçekçi bulduğunu bana argümanıyla, teknik analiz argümanıyla bunu gösterirse en azından ben de bir şeyler öğrenmiş olurum diye düşünüyorum. Şimdi bu bölgede baktığımızda trend hiçbir, yani diğer swing bölgelerini alan arkadaşların trendinde herhangi bir şekilde Fibonacci 0.5 değerine düzeltme ve bir onarım gerçekleşmiyor. Ama bu onarımın bu bölgede gerçekleşmesini bekliyorum. Gerçekleşmeden yeni dip yapmaya da devam edebiliriz. Bakın bu da apayrı bir olayın farklı noktası. Ama burada bir artık buradan gelmiş olan küçük zaman diliminde 4 saat ve günlükte burada marketin artık bullish kırılımını yapmış olmasından sonra ben bu kırılımın bu düzeltmeye kadar gidecek olduğu alan olarak düşünüyorum. Genelde bu tarz derin düşüşlerden sonra fiyat 0.5'ini onardıktan sonra daha güçlü bir satış yiyip ondan sonra bayılıyor. Daha da dibe bayılıyor diğer market analizlerinde veya 0.618 bölgesini onarmak da isteyebiliyor. Ben o yüzden çok daha fazla böyle risk iştahımı yüksek tutmayacağım. Yani 0.618 yani 48.500 bölgelerini falan beklemeyeceğim. 42.300, 42.000 bölgesine geldiğimizde ben bu bölgeden bahsetmiş olduğum bölgeden toplamış olduğum ürünlerimin hepsini elimden çıkartacağım. Çünkü beklediğim hareket buradaki 0.5 onarıldıktan sonra belki ihlaller olabilir, yani o beni ilgilendirmez. Zaten bu bölge geldiğinde ben buradaki ara vadedeki hedefimi gerçekleştirmiş olacağım. Yani 48.000'den satmış olmak benim için başarı olmaktan ziyade 42'ye kadar gelecek olan süreci bilmek benim için bir başarı. Malı da toplayabildiysem bu giden süreçte karıma bakarım. 4x değil de 3x yapmış olurum. Cebime paramı alırım. Ondan sonra beklerim arkadaşlar. Nasıl ki buradaki yükselişte treni kaçırdım diye atlamadım. Ocak'tan Mayıs ayına kadar bekledim. Hala da bekliyorum. Bu analizi yapmış olmama rağmen bekliyorum. Benim için kaçmış olan bir şey olmadığını düşünüyorum. Yani öyle çığlıklar, boğa çığlıklar atacağımız bir dönemde olmadığımızı düşündüğüm için şu anda herhangi bir panik alımı da yapmadım. Hala daha durmaya devam ediyorum, beklemeye devam ediyorum belirlediğim yerleri. Ben Gördüğüm analizimde belirlediğim noktalar dışında işlem yapmamayı tercih eden bir trader'ım. Yani bunun dışında çıktığınız zaman hata yapma ihtimaliniz çok daha fazla artıyor. Hata yapma sayınız çok çok fazla artıyor. Ve bu hatalar daha sonra domino taşı etkisi gibi daha sonra yapacağınız hamleleri de hatalı yapmanıza neden oluyor. O yüzden çok fazla küçük zaman diliminde kaybolmayı da doğru bulmuyorum. FOMO'ya kapılmaya, değişik hype'ların içerisine kapılmayı da doğru bulmuyorum. O yüzden benim beklentim bir önceki günlük grafikten göstermiş olduğum alım bölgelerim geldikten sonra haftalık düzeltmeyi bekleyeceğim. Haftalık düzeltmemiz neresi? 42.250, 48.550 bölgesi. Ben bunun çok daha fazla üzerine çıkmasını beklemiyorum. Çünkü 618 bölgesinin gelme ihtimalini de çok beklemiyorum. Bunun da nedeni buradaki günlükteki supply alanı. Bu bölge hatırlarsınız geçtiğimiz sene yaşandı. Yine üzerinden 14 ay geçmiş. Özür diliyorum, 15 ay geçmiş. Yine bir bayram dönemiydi yanlış hatırlamıyorsam. Yani o dönemden sonra gelmiş olan FED kararından sonra çakıldığımız bir dönemdi diye hatırlıyorum. Tam emin değilim. Hatırlayan arkadaşlar olacaktır. Buranın üzerine çıkmasını beklemeyeceğim. Buranın üzerine çıkması market yapısının daha ciddi 53'lere belki 55 seviyelerine kadar çıkma ihtimali taşır. O ihtimalde bu alttan gelen gücün çok zayıf olduğunu düşündüğüm için o ihtimali yüksek görmüyorum açıkçası. Beklediğim hareket dediğim gibi buradaki 0.5 düzeltmesinden sonra bizim artık bu düşen trendi devam ettirecek, ayı sezonunu devam ettirecek diğer hamle olan, şunu tekrar geri koyayım. Diğer hamle olan yeni bir dip senaryosuna ineceğim arkadaşlar. Bu yeni dip senaryosunda da beklediğim alan burada test edilmemiş swing high'lar var arkadaşlar. 13.970 bölgesi ve onun dışında yine burada bir bölgemiz var. 12.500 bölgesi ve şu bölgede 9000 bölgemiz vardı. Şurada 8500, 9500 bölgelerimiz var. Ya bu bölgelerden birine kadar bir düşüş görmeyi isteyeceğim. Almış olduğum spotlarımı dediğim gibi 42 bölgesinden satarım. Daha sonra işte big short pozisyonu açar mıyım, açmaz mıyım? Burada göreceğim yapılara bağlı bir şey bu. Onu fiyat buraya geldiğinde tekrardan update geçeriz, güncel analiz yaparız. Ama eğer ki yani bu maksatlı yapmış olduğum bir analiz değildi bu analiz. Bu analiz tamamen spot alımlarımı nasıl değerlendireceğimle alakalı bir analiz olarak görüyorum kendimde. Buradan da beklediğim gibi yeni bir dip bekleyeceğim. Yani 15.400 bölgesinin altına yeni bir low yapmasını bekleyeceğim Bitcoin'in. Ve bu hareketi yaptıktan sonra herkesin burada beklediği boğa çığlıklarını. Ben artık burada yaptığım, yani şu alan içerisinde yapacağım alımlardan sonra göreceğim herhangi bir günlük market kırılımından sonra, işte ne bileyim bu şekilde bir hareketten sonra günlük mumlarda işte o zaman ben rally çığlıkları atmaya başlayacağım arkadaşlar. Bu rally çığlıklarında nereye kadar atacağım? En az 70.000 bölgesine kadar atacağım. Daha üstü olur mu? Daha üstü olup olmayacağını Bitcoin'in gidişatını o zamanki dönemde görürüz. Bu da muhtemelen 1,5-2 yıllık bir süreci kapsayan bir dönem olacak. Burada dediğim gibi eğer ki şimdi onu da bahsedeyim, onu fiyat düştüğünde bahsedecektim. Eğer ki bu bölgelere gelirse ben 70K yani 69.000 gelene kadar buradan yapmış olduğum hiçbir alımımı satmayı düşünmüyorum. Buradan 70K'ya 2 sene sonra da gelsek ben 2 sene boyunca yapmış olduğum hiçbir alımı satmayı düşünmeyeceğim. Yani süre çok önemli değil. Buradan yapacağım, yani bu fiyat gerçekten bu beklediğim gibi 42 düzeltmesi, 42, 46, 48 bölgesinden gelecek olan hareketten sonra yeni bir low yaparsa ve o low'dan sonra, bu arada alarm öttü, ve o low'dan sonra fiyat beklediğim tepki alıp yukarı dönerse ben 70K'ya kadar hiçbir şekilde satış, bırakın satmayı, kar realizesi bile yapmadan elimdeki pozisyonlarımı, spotlarımı taşımaya devam edeceğim. 70K geldiğinde elimdeki malların %50'sini satar. Güncel duruma da bakarız. Gittiği yere kadar gider. Yine herhangi bir gelecek günlükte, işte 12 saatlikte vesaire iç yapısında işte buralarda daha yukarı gittikten sonra bir market kırılımında ben buradan aldığım spotlardan artık ömürlük vedalaşırım ve uzun bir sürede Bitcoin tarafında yapılar onaylanmadan, yapılar olgunlaşmadan spot alım yapmaya elim gitmez. 2025-2024 yılına kadar belirlediğim Bitcoin'deki yol haritam bu şekildedir. 19.500 kırıldığı ve altında iki tane günlük mum kapattığı an benim burada anlatmış olduğum her şey tamamen çöp olur ve bambaşka bir fiyat üzerinden konuşma yaparız. 19.500 altında tekrar hemen yine günlük bölgemize geri gelelim. 19.500 altında ben hatta bu yeşil kutunun altında 18.500 de diyebilirsiniz. Buna esnek davranabilirsiniz. Almış olduğumuz bütün spotlardan vedalaşırım ve 42'den sonra geleceğini beklediğim 13.000 9.000 bölgesini buranın kırılımıyla beraber beklerim ve 13.900 9500 bölgesinden malları toplar ve tekrar 70K hedefli alımlarımı o zaman yaparım. Bu da ne demektir? Burada 23-25'ten yapacak olduğum alımlarımı burada elbette ki zararla kapatmış olacağım. Zararına satmış olacağım. Belki %20, belki %40 aşağısından satmış olacağım.
Bu beni ciddi zarara sokacak belki ama biliyorum ki bu hareketten sonra buradan yapacağım alımdan tekrar fiyat buralara geldiğinde çok daha fazlasını cebime kar olarak koymuş olacağım. Anlatacaklarım bu kadardı. Daha önceki videolarımıza göre biraz uzun bir video oldu. Vakit ayırdığınız, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Spot tarafla alakalı görüşlerim bunlardı. Daha önce bu yükselişi bahsetmiştim. Bahsetmiş olduğum video kanalımızda zaten mevcut. Kanala girip bakabilirsiniz. Bu görseli görebilirsiniz zaten. Fakat ben buradaki yükselişi buradan gelecek olarak gelecek satışın düşüş yönlü çalışacağını düşündüğüm için daha çok short bias'lıydım. Short bakıyordum markete. O yüzden buradaki yükselişi de yakalayamadım her ne kadar bahsetmiş olsam da. Çünkü ara bölgelerde boğulmak istemedim. Çok fazla fake out'a denk geliyordu market. Ki buralarda da çok fazla fake out yaptı gördüğünüz gibi fitilli mumlarla. Bu fake out'larda elenmemek için sadece buradan açmış olduğum videoyu paylaştığımda bahsetmiş olduğum 18.000 bölgesinden 17.000 bölgesinden açmış olduğum shortlarımı 19.500-20.000 civarından stoplayarak zarar yazdım. Ama ondan sonrasında tekrardan short pozisyonlara inatlaşmadım ve devam ettim. Hepinize teşekkür ediyor. İyi akşamlar, bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın.